Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün A101'e geldim. Bakalım bu perşembe A101'de neler var? Hep beraber inceleyip bakalım. İlk olarak Tuvex'in sepeti 12,50 kuruş. Şöyle yanlardan ahşap tutma var. Evet, şöyle pembeyi çıkardım. Renkleri mevcut. Krem, pembe ve gri. Borcam çok amaçlı kase 1900 cc 24,95. Yine borcamın kare tepsisi kulplu 2950 cc 39,95. Desenli bardak çeşitleri 520 cc 8,50 kuruş. Farklı desenleri mevcut. Çocuk lisanslı patikler elimden düştü. Şöyle çok tatlı. 7,95. Şu bayanların, yetişkin, şu da çocukların. Aynı fiyat 7,95. Bir de şu modelleri var. Şöyle altları kaydırmaz puanteler şeklinde. Kırmızı rengi de mevcut. Çok affedersiniz, bunların fiyatı karışmış. Şöyle çocuk pandufları ve yetişkin panduflar 29,95'miş. 7,95 şunların fiyatı. Bayanlar için şöyle çift bantlı terlik 19,95. Modelleri mevcut. Şöyle bayan kışlık terlikler 18,95. Biraz karışmış. Başka bir de şöyle bir model ve renk var. Şunu da şey bulayım. Evet, bir de böyle bir model. Bayan şöyle pomponlu bere. Farklı renkler de var. Siyah, bej rengi. Bir de böyle gri. 9,95 berelerde. Çift renk kupalar. İçi ayrı renk, dışı böyle ayrı. 7,95. Farklı renkler de mevcut. Kırmızı, koyu gri, turuncu ve bir de böyle yeşil. Tuzluk biberlik 2,95. Bir de bunun aynısı şöyle arkada krem ve mavi renkli kapakları da var. Renkli baharat ve erzak küreği 5,95. Diğer renkleri de öyle mevcut. Krom banyo aksesuarları 15,95.
Çift renk kaseler de var. Bunlar da 14 santimetre ebatında 7,95. Yine bunun da böyle farklı 4 renk mevcut. Luminarc markasının yemek tabağı 22 santimetre 9,50 kuruş. Siyah rengi de var. Bir de şöyle tatlı tabağı var. Bu da 19 santimetre 9,50 kuruş böyle teki. Bir de böyle derin olan kasesi var. Opal fırın kabı diye geçiyor. 26 santimetre 34,95. Kaseleri de 16 santimetre 9,50 kuruş. Yine iki renkten mevcut. Bir de oto araçları gelmiş. Şöyle bel desteği Piranha markasının. Böyle göstereyim. <clears throat> 19,95. Şu neymiş? Çok amaçlı katlanabilir çöp kutusu var. 24,95.
Bu da önemli.
Sizin için böyle açmaya çalıştım. Bu arada kapağını da düşürdüm. Tabii hemen böyle takılıyor geri. Açılınca da böyle oluyor. Aslında biraz daha basınca tam açılıyor da. Ben anca bu kadar açabildim. Bir de şöyle orta paspas seti var arkada. 49,95. Çok amaçlı bagaj çantası var. 19,95.
Var bir takım daha var.
Cila ürünleri var. Şöyle lastik yanak ve tampon cilası.
He. 50 kağıt.
Far temizleyici ve parlatıcı cilası. Bunlar da 5,95.
Ama 4 tane de bu küçük. Evet.
Buz çözücü var.
Ha, bir çift. Ha, arkada varmış.
Karma ürünler diyor 6,50 kuruş ama şöyle bakayım.
Ha, arka işte abi. E sen şeyler kötüyse hemen kaçırma ha.
Evet, araç içi 3D kaydırmaz telefon tutucu 19,95.
Kötü zaman. 50 lira.
Şöyle küçük karışık karma ürünler de var.
Alınır inan.
Elimdeki şu an araç reflektörü.
Allah.
Evet.
Allah.
Sen Fahri sen almak için geldin.
Açık kapı uyarı reflektörü.
Al işte.
Böyle karma ürünler de var.
Bu sert şeydir yani ha.
Bunlar da 14,95.
Senin hepsi mi yırtık?
Şurada da çantalı kamp ocağı var.
Zaten bu bir arabalık
Onu çıkaramadım.
Bagaj çantası.
139,95.
Bu arka.
Bir de böyle alt rafta klozet fırçası ve çöp kovası var.
Lan sıvı fotoğrafı. Metal.
Sanırım bu pedalli, evet.
Bunu anahtarla sıkıyorlar, açılmıyor.
17,50 kuruş her bir ürün. Termoslar var.
Anahtar telefon numaranı yazar.
1,600 litre Sinbo'nun 39,95, tek renk gelmiş.
He. Kıl çarpmasın diye var ya kartları Tabii ya.
Kuplu ve desenli yağdanlık. Farklı renkleri de var.
Silikon.
Evet, bunlar da 9,95 1 litre. Şurada da katlanabilir kamp koltuğu var.
Var ki la. Hangisi tamam hangisi la?
52 santimetre 69,95.
Bu sisi de.
Bay bayan şemsiyeleri var. Farklı desenlerde.
Bazı lastiklerini karton.
49,95 ve çocuklar için de lisanslı şemsiyeler var.
Bu
Bunlar da 44,95.
bakın güzel.
Bir de böyle sepetler var.
Cam temizleyici.
Bayağı bir sıkıştırılmış.
Güzel.
İki renk mevcut.
Cumhur güzel.
SL sepet diye 30 litre 27,50 kuruş. Arka bir de şöyle Bay Eva Yağmur çizmesi var.
Oto karma ürünler 14.95.
41 ile 45 numara arası 39,95.
Var ki efendim.
Saçıl battaniye var. Tek kişilik 39,95.
Bilmiyorum, orada yok. Bak hava kompresörü.
Arkada farklı renkler de mevcut.
USB'den. Bunu almak lazım.
Silikon yastıklar var. Evet, 50'ye 70 santimetre ebatlarında. 18,95.
Hani aynı kompresörmüş böyle.
Bir de şöyle zorlu tekstil diye var.
Kulaklık ürünleri.
Bambu yastık. Yine 50'ye 70 santimetre ebatında. Bu da 59,95. Burada da çift kişilik bambu yorgan var. Yine zorlu tekstil diye geçiyor.
Onun fiyatını öğreneceğiz.
199 TL.
Çok kibar bir şey.
Tekrardan merhaba. Çok affedersiniz. Tam videonun ortasında çekim esnasında şarjım bitti. A101 çekimindeydim. Bugün Perşembe A101'e gelen aktüel ürünlerin canlı çekimini yapıyordum sizin için. Evet, uzun zamandır yokum. Pandemi nedeniyle çekimlere gidemiyordum. Biraz zor oluyordu. Çocuğum da evde olduğu için bırakıp gidemiyordum. Şimdi okuluna başladı. Hani dedim artık bir engel yok. Bakalım bugün Bismillah deyip başladım. İnşallah bundan sonra da herhangi bir aksilik olmazsa çarşamba Şok Market, Perşembe A101, Cuma'da BİM olmak üzere haftanın 3 günü canlı çekimler yapacağım sizin için. Bu arada karşınızdaki dinozor <laughs> oğlumun oyuncağı. Tabii onun tabiriyle Douglas, o ismini Douglas koymuş. Şu an evdeyim. Şarjım yenilenince bunu size belirtmek istedim.
Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sonradan son anda aklıma geldi. Belki merak edenler olur. LC Home'den almıştık. Belki çocuğuna almak isteyen olursa, evet, oğlum çok eğleniyor. Akşamları, geceleri yani yatağına da alıyor. Yumuşacık ve çok sevimli. Yani biz memnun kaldık.